30 bin çakal sürüsü 70 kişilik bir birliği kuşatmış. İlla beyat, diz çöküp zelilce beyat edeceksin ya da seni doğrayacağız. Ama Hüseyin'in sunduğu alternatiflerin hepsi barışçıl, kansız alternatifti. Ama o yolu bırakmadılar Hüseyin'e. O da zilletle yaşamaktansa meşru nefsi müdafaa hakkını kullanmıştır. Adil olmayan, haksız olan, yasal olmayan hükmü kabul etmemiş, kendisinden difa etmiştir. Kendisini ve ailesini o çölde savunmuştur. Ama mertçe durmuş, yiğitçe mukabele etmiş, şehitçe gitmiş, şah-ı şehidan olmuştur. Selam olsun Hüseyin'e, yarenine ve Hüseyin'in şahsında bugüne kadar hak uğruna, hakikat uğruna, insanlık uğruna ve vatan uğruna can veren şehitlerimize.